Herkese merhaba, ben İrem, kanalı yeniden hoş geldiniz. Bugün aşağı yukarı anlayacağınız üzere küçük ev aletlerinden bahsedeceğiz. Mutfağımda kullandığım küçük ev aletlerini anlatmayacağım ama size. Eğer ki yeni bir ev döşeme hazırlığındaysanız, yeni evleniyorsanız, yeni ayrı bir eve çıkıyorsanız ve şu anda da mutfağınıza alacağınız ürünleri ne alsam, nasıl alsam diye düşünüyorsanız faydalanacağınız bir video olsun istiyorum. Küçük ev aletlerini seçerken nasıl alalım, nelere dikkat edelim, nelerden uzak duralım, neleri alırken iki kere düşünelim. Hepsinden bu videoda bahsedeceğiz. Hadi videoya geçelim. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hatırlatmasını da bir kere daha yapıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoda ıvır zıvır ürünleri anlatmayacağım size. Tabii ki mutfağımızda zamanla yaşadıkça, kullandıkça farklı farklı ürün ihtiyaçlarımız oluyor. Daha böyle minik minik makineler diyeyim. Bir de mutlaka elzem almazsak olmayacak şeyler var. Öncelikle onları anlatacağım size. Şimdi girince internete ya da bir mağazaya gidince onlarca ürün var. Herkes başka bir şey söylüyor. Birine giriyorsunuz mükemmel bir ürün diyor. Öbür ürünün yorumuna giriyorsunuz harika bir ürün diyor. Ve hatta diyor ki demin o bahsettiğiniz az önce gördüğünüz ürüne de diyor ki o da çok kötü diyor. İnanılmaz kafanız karışıyor biliyorum. Burada en önemlisi tabii ki ürünlerin altındaki yorumlar değerli ama etraftan da ne olur eş, dost, arkadaş, anneniz sorun ve fikir alın. Çünkü netice itibariyle o yorumları yapanları tanımıyorsunuz ama tanıdığınız arkadaşların yorumları daha güvenilir. O yüzden lütfen tanıdık insanların yorumlarını es geçmeyin. Bir de tabii ki ikinci önemli şey, hatta en önemli şey bütçe. Sonuçta yeni bir ev döşüyorken birçok masrafınız var ve artık maalesef ki döviz kurundan dolayı elektronik ürünlerin fiyatları ekstra uçmuş durumda. Ama az önce söylediğim gibi elzem ürünler olduğu için bunlar bir şekilde alacaksınız da. Şimdi şunu düşünün. Bir bütçeniz var evet. Onunla en iyi ürünü almaya odaklanın. Hani şöyle de yapmayın ne olur. Gideyim en ucuzunu alayım sonra değiştiririm. Neticede o aldığınız ürün o zaman çöp olacak. Yani orada bir ziyan söz konusu. Dolayısıyla bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer bütçeniz en düşüğünü almaya odaklıysa o en düşük bütçeyle neler alınabilir onlara bakabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biliyorum ki bu videoyu açanların bir kısmı da benden ürün tavsiyesi isteyenler. Ya ben çay makinesi alacağım, hangi çay makinesi alayım? Direkt bu soruyla geliyor. Bunlar için de ayrı videolarım var. Bir kısmı var, bir kısmı olacak. Hangi mikseri alayım, hangi çay makinesini alayım, hangi süpürgeyi alayım gibi videoları teker teker kanalın içinde belki bulursunuz ya da bulacaksınız. Onunla ilgili playlisti de ekleyeceğim bu videonun aşağısına. Oradan da teker teker bu soruların cevabını bulabilirsiniz. Öncelikle şuna mutlaka ki dikkat edin. Aldığınız markanın teknik servis desteği var mı Türkiye'de? Çünkü öyle ürünler oluyor ki ithalatçısı bile belli değil. Mutlaka ki yedek parçasını alabilin. Yani aldığınız çay makinesini kapağı kırıldı, bir şey oldu. Sonrasında bütün çay makinesini değiştirmek zorunda kalmamanız lazım. Sadece onun bir parçasını alabiliyor olmanız lazım. O yüzden bu çok önemli. Teknik servis hizmeti veriyor mu Türkiye'de? İthalatçısı kim? Buna mutlaka ki bakın.
Bir de şunu unutmamak lazım. Şimdi siz ucuz diye bir ürün aldınız diyelim ki ama 2 sene sonra farklı bir ürün alacaksanız bir tane parası vereceğinize 2 tane ürün parası vermiş oldunuz. Aslında ucuza halledeyim derken çok daha pahalıya halletmiş olacaksınız. Şu anda burada gördüğünüz bir sürü ürün benim 5-10 senedir kullandığım ürünler. Dolayısıyla bu ürünleri alırken de birazcık yatırımlık gibi düşünmek lazım. Biliyorum tek seferde bir sürü şey alınca bütçeniz sarsılıyor. Ama az önce de söylediğim gibi bu videoda size mutlaka alın dediklerimi söyleyeceğim sadece. Ivır zıvırların hiçbiri yok. Yani bunların hepsini buraya koydum ama zannetmeyin ki hepsini size alın diyeceğim. Bir çay makinesi ya da bir kettle mutlaka ki evinizin olmazsa olmazı. Eğer ki hiç ben çay içmiyorum, çayla hiç alakam yok diyorsanız İlla ki bir su ısıtmak için kettle almanız lazım. Bütçenize göre az önce bahsettiğim kriterlere uygun bir markadan bir ürün alıyorsunuz. Çay makinemiz birinci ürünümüzdü. İkinci ürünümüz tost makinesi. Ekmek kızartma makinesi demeyeceğim. Eğer ki çok fazla sıklıkla ekmek kızartıyorsanız evinizde tabii ki onu da alabilirsiniz. Ama bence elzem değil. Çünkü bir tost makinesi de ekmek kızartabiliyor. Netice itibariyle ikisini de halledebiliyorsunuz. Neden iki tane ayrı ayrı ürün alın? Tost makinesi alırken nelere dikkat etmeniz lazım? Birincisi, <coughs> boğuldum. Tost makinenizi seçerken nelere dikkat etmeniz lazım? Evet, bütçesi zaten o kenarda. İkinci olarak iç kaplaması. Buna çok iyi bakın. İçi döküm mü, farklı bir materyal mi? Çünkü gıdayla temas eden yer netice itibariyle iç kısmı. Onun dışındaki şeyler az önce bahsettiklerimle aynı. Markası, kullanıcı yorumları, tavsiyeler, bunlar çok değerli tabii ki. Kablo uzunluğuna bakabilirsiniz. Bütün küçük ev aletleri için bu çok geçerli. Kimi muhteşem ürünlerin bir çıkarıyor, böyle minnacık bir kablosu oluyor. Sonra mutfağınızda bir uzatma falan kullanmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden bence mutlaka ki kablo boyları da genelde yazar açıklama kısımlarında. Onlara da bir bakın. Onun dışında eğer ki tost makinenizi ızgara olarak da kullanacaksanız buna da bakın. Yani farklı ayarları var mı tost makinesinin, yoksa sadece tost makinesi olarak mı kullanılıyor? Buna da dikkat edebilirsiniz. Onun dışında tabii ki bir de boyut kısmı var. Zaten iki kişi yaşıyorsanız, küçük bir aileyseniz ya da tek başınıza bir eve çıkıyorsanız küçük bir tost makinesi işinizi görür. Ama değilse de bir yeni ev kuruyorsanız, bir aile olacaksanız, işte çocuk vesaire olacaksa, ben bekarken aldım tost makinemi, hala kullanıyorum. O zaman büyük bir şey alıp yatırımlık gibi düşünüp iyi bir şey almanız bence değerli. Döküm tavsiye edeceğim size çünkü daha uzun ömürlü, daha sağlam. Artı sıcaklık olarak da bir ızgara yapacağınız zaman ya da bir şeyi daha böyle çıtır çıtır yapmak istediğiniz zaman daha iyi sonuç verir sizin için. Bir de tabii ki temizlik kısmı ile ilgili önemli bir durum var. Eğer ki plakaları çıkıyorsa tost makinenizin, şahane bir durum. Temizlik açısından çok çok işinizi kolaylaştırıyor. Bunların hepsini bir arada bulabiliyorsanız Banko harika bir üründür. Bir de uygun fiyatlıysa zaten nefis. Bir videom olacak bu tost makineleriyle ilgili. Videoyu çekince de onu da buraya eklerim. Oradan da detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Bir diğer kritik şey benim evimde kahve makinesi. Eğer ki ben hiç kahve içmiyorum, kahveyle alakam yok diyorsanız bu tarafı tamamen geçebilirsiniz. Ama bir misafiriniz geldiğinde kahve ikram etmeyecek misiniz? Onu da bir düşünün bence. Kahveler tabii ki işte Türk kahvesi makineleri var, espresso makineleri var, filtre kahve makineleri var. Tam otomatik her şeyi yapan, cappuccino'lar, latte'ler yapan kahve makineleri var. Bu tamamen kullanımınıza bağlı. Şöyle söyleyeyim size, ben sıfırdan ev döşesem ilk alacağım şeylerden bir tanesi kahve makinesi olur. Çünkü benim için kahve çok önemli bir durum. Dolayısıyla da bu tamamen sizin kişisel kullanımınıza bağlı. Ben sadece espresso içiyorum diyorsanız bir espresso makinesi işinizi görür. Ben sadece Türk kahvesi içiyorum diyorsanız sadece o işinizi görür. Burada da yine kişi sayısı önemli. Kaç kişilik bir ailesiniz, kaç kişi kullanacak onlara bakmanız lazım. Kahve makineleriyle ilgili bir kritik şey de su haznelerinin büyüklüğü. Mutlaka ki kahve makinenize bakarken, seçerken açıklama kısımlarında onu da okuyun. Su haznesi ne kadar kapasiteli? Hatta ve hatta su haznesi var mı? Bazı Türk kahve makinelerinde mesela su haznesi hiç olmuyor. Siz ekliyorsunuz. Aynı şekilde diğer işte espresso makinelerinde bu şekilde. Çok kişi kullanıyorsanız eğer kahve makinesini zırt pırt su doldurmak antipatik bir şey. O yüzden de lütfen onu da kontrol edin. Bir diğer mutfağın olmazsa olmazı mikser, blender, robotlar var bununla ilgili aynı şeyleri yapabileceğiniz ya da setler var. Hem mikser hem blender olarak kullanabileceğiniz. Az önce bahsettiğim gibi kullanımınıza ve bütçenize bağlı. Ayaklı mikser almak isteyebilirsiniz direkt ama büyük bir mutfak tezgahı lazım ya da eğer her gün hamur yoğuruyorsanız, her gün hamurluk bir iş yapıyorsanız belki sizin için çok elzemdir. Ama onun dışında klasik böyle bir ev döşemesinde bir el mikseri, bir el blenderı ya da ikisini kompak olarak birlikte kullanabileceğiniz bir alet işinizi görür. Eğer ki ben çok fazla işte böyle meyveli smoothie'ler vesaireler yapıyorum diyorsanız bu tarz bir blender, hazneli bir blender işinizi görebilir. Ama bence elzem değil ilk başta dediğim gibi. Bir mikser, bir el blenderı ilk etapta ev döşerken bence gayet yeterli. Bunlarla ilgili de bıçaklarına bakın. Bu çok önemli. Bıçak sayısı nedir? Bıçak kalitesi nedir? 4 bıçaklı mı, 2 bıçaklı mı? Wattı nedir? Mikserlerde de bu önemli. Birkaç ayarı var mı? Düşük ayarda yapabiliyor musunuz? Sonra arttırabiliyor musunuz? Tek ayarlı bir mikser işinizi görmeyebilir bazen. Dolayısıyla o kısımlara mutlaka dikkat edin. Onun dışında da gerisi dediğim gibi tabii ki tipine bakın. Ben mesela buradan da anlayacağınız üzere renkli mutfak aletleri pek tercih etmiyorum. Benim için kasası, görünüşü de önemli. Çünkü neticede mutfak tezgahında duruyor. Onlara da bakıp belki En başta o şekilde de filtreleyebilirsiniz. Buz kıracak mısınız? Bakın bu çok kritik bir şey. Bazı blenderlar yanlış kullanımdan dolayı anında bozuluyorlar. Buz kıracaksanız bambaşka blenderlar var. Sakın klasik en basit blenderlarla buz kırmaya kalkışmayın. Başıma geldi. Oradan biliyorum. Onun dışında rondolar var tabii ki de bunların hepsinin içinde. Ya ben bir tane mutfak rondosu alayım, işimi görür derim ben. Yani sıfırdan bir mutfak döşüyorsanız bence küçük bir rondoda olmazsa olmaz. Onu da yine aynı şekilde az önce söylediğim gibi bıçak sayısı önemli, bıçak kalitesi önemli, parçaların kolay yıkanabiliyor olması önemli. Buna da bakın. Kimisi cam haznesi mutlaka olsun ister. Yani ona çok takık olanlar var mesela. Ben o kadar takık değilimdir. Pratik olsun, hafif olsun, elimde rahat yıkayayım mesela. Benim için daha önemlidir cam olmasındansa. Bütün bunlara dikkat ettikten sonra basit bir bence rondo işinizi görür. Bu makinelerde ben şeyi çok sevmiyorum. Mutfak robotu alayım, koyayım, her şeyi yapsın. Ondansa minik minik 2-3 parça şey almak benim için daha pratik oluyor. Ama dediğim gibi bu tamamen kişisel tercih meselesi. Çok fazla insan da var. Kocaman bir rondoyu koyuyor mutfağına ve her şeyi onda yapıyor. Mikserini de onda yapıyor, rondosunu da onda yapıyor, blenderını da onda yapıyor. Seviyorsanız bu tarz bir şey de alabilirsiniz. Hatta ve hatta meyvesini de sıkanlar var. Dolayısıyla öyle bir şey de belki sizin işinizi görür. Ama ben ilk etapta kişisel olarak pek tavsiye etmiyorum. Şimdi alın diyeceklerimi söyledik. Genel listemiz bu şekildeydi. Bir de almayın diyeceklerimi söyleyeceğim. İlk başta yok yumurta pişirme makinesi, waffle makinesi, soğuk sıkım meyve sıkacağı falan. Bence bu tarz detaylara hiçbir şekilde girmeyin. Çünkü o evde bir yaşayın, bir kullanın. Biliyorum ilk başta çok hevesli oluyor insan. Ay onu da alayım, bunu da alayım, ay ben bunu çok beğeniyordum alayım gibi oluyor. Ama bence bütçenizi bunlara ayırmayın. Daha kim bilir neler alıyorsunuz evinizin. Mobilyası var, beyaz eşyası var, bir dolu şey var, bir dolu masrafınız var. O yüzden bence niş ürünleri ilk başta kesinlikle almayın ve genel olarak size her ev videomda söylediğim gibi aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen alamadığınız, bütçenizin yetmediği şeyler yüzünden kendinizi ilk etapta sıkıntıya sokmayın. Sadece almaktan ibaret değil ev ürünleri. İyi yaşamak, güzel yaşamak hepsinden değerli. Hepsi zamanla olur. Umarım yeni ev döşeyenler izliyorsa bu videoyu, yeni evinizdeki her şey harika olsun, mükemmel geçsin. Umarım ki bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ya şu ürünü de inceleyelim, bu ürünü de merak ediyorum, şunu alırken nelere dikkat etmemiz lazım gibi aklınıza gelebilecek her türlü video isteğini lütfen aşağı yazın. Ve tabii ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.